Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kolay, çok şık gördüğünüz bu güzel şalı öreceğiz. Arkadaşlar yapımı çok kolay ve gerçekten çok şık duruyor ve gerçekten baharlık bir şal diyebilirim. Ben iki tane batik ip kullandım. Alize'nin batik şal iplerinden kullandım. Dönüşümlü olarak şerit halinde örülen bir model. Bir batik iple bir şeridi, hemen diğerini diğer batikle ördüm. Siz tek batik iple de örebilirsiniz. Ben bu modeli Alize'nin sayfasından aldım. Yelek yapımı vardı. Dedim ki neden şal olmasın bu modelden. O yelek modelinin şalını yaptım. Umarım beğenirsiniz. Umarım severek örersiniz diyorum. Hemen bu modeli kullandığım tığ numarasını da vermek istiyorum. 2 milimlik tığ kullandım arkadaşlar. 2,5 numaralı tığ da kullanabilirsiniz. Ama şu anda size göstereceğim ipler biraz kalın olacak ve tek renk göstermek istiyorum kafanızın karışmaması adına. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce de bu güzel modelin yapımına geçmeden önce de hemen minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup hemen abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de böyle güzel videoların birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ipim Süper Lena, tığ numaramsa 2.50 milimlik tığ ile başlıyorum. Öncelikle 18 zincir çekiyorum. İpimi öncelikle bir düğüm attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane zincirimi çektim. İlk çektiğim zincire şöyle tırnağımla tutuyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başını doladığım, tırnağımla tuttuğum zincire battım. Üçlü trabzan yapıyorum. Başını doladığım hemen yanındaki zincire batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, başını doluyorum, bir zincir atlıyorum, ikinci zincire batıp üçlü trabzan. Yan yana 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Evet. Bir zincir, bir tane zincir atlayıp ikinci zincire batıp yine yan yana 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda 5 tane grubum olacak. Bir zincir, başını doladım, bir zincir atlayıp ikinci zincire battım ve yan yana 3 tane üçlü trabzan. Bu sıramız, ilk sıramız bu şekilde ilerleyecek ve ilk şeridimiz bu şekilde ilerleyecek. Diğer şeritlerimizi birleştirerek yapacağız. Yine bir tane atlayıp ikinciye batıyorum ve sonuncu üçlü grubumu yapıyorum. Son zincirime battım ve 1, 2, 3, 4, 5 tane grubum oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen dönüyorum. 3 zincir çekip döndüm. Hatta 4 çekelim burada. 4 zincir çekiyorum. Modelim genişlememesi için 4 zincirimi çektim. Hemen önümdeki boşluğa batıp aynı boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Başını doladım. Önümdeki boşluğa 3 tane üçlü trabzan. Bir zincir, önümdeki boşluğa. Zaten bu modeli çoğumuz biliyoruz. Genelde en kolay <laughs> modellerimizden biri. Ama bilmeyenler için yine şöyle ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Son boşluğuma da batıyorum. 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Burada bakın önümde bir aşağıda üçlü trabzan olduğu için bir zincir çektim. Alttaki en son trabzanın tepesine batırıyorum ve üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane grubum oldu. Aşağıda 5 grubum var. Bir sıra 5 grup olacak, bir sıra 4 grup olacak. Şimdi bir üstte tekrar çıkıyoruz 3 zincirle. Hemen önümde kutucuğum var. Hemen o kutucuğun içine batıp 3 tane Üçlü trabzan, bir zincir, hemen boşlukların aralarına batarak üçlü trabzanlarıma devam ediyorum. Bu sıraları göstermemin nedeni baş ve sonunda şaşırmamanız için. Gördüğünüz gibi önümüze trabzan çıkarsa şunun gibi 4 zincir çekip hemen bir sonraki kutucuğa batıyoruz. Hemen önümüzde kutucuk olunca hemen dibine batıyoruz. Bu şekilde şaşırmazsınız. Bu şekilde her kutucuğun, her boşluğun içine batarak üçlü trabzan yapıyorum. Aralarına bir zincir çekerek tabii ki. Şöyle düz renkle göstermek istedim. Tam net bir şekilde anlaşılsın diye. Yapımı gerçekten çok kolay. 2 günde bir şal örebilirsiniz. Bakın sonuna geldim. Sonunda yine bir kutucuğum var. Ve oraya da üçlü trabzan 3 tane yapıp bu sıramı da bitiriyorum. Bir üstte nasıl çıkıyorduk? 4 zincirle döndüm. Ve burada ne yapıyorduk? Hemen önümdeki kutucuğun içine batıp üçer tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelesiye kadar örebilirsiniz. Ben biraz daha örüp şimdi çok kısa olduğu için birleştirme tam belli olmayacaktır. O yüzden birkaç sıra daha örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra ördüm. Bu şekilde yeterli gelir size eklemeyi göstermem için. Başta da dediğim gibi düz renklerde o efekti veremiyoruz. Sadece bu videoyu çekebilmek için düz renk kullanıyorum. Sizler batik ipler kullanacaksınız. Az önce gösterdiğim şalı efektini yapabilmek için. Evet. Şöyle pembe ipimi aldım. Bir düğüm attım. Ve şöyle bakın. Şeridi istediğiniz boya getirdiniz. Hemen en ucundan şöyle şu köşeden hemen önünüze gelen ilk trabzanın tam dibine batırıyorum bakın. İpimi buraya sabitliyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Burada şeritlerimizi birleştirirken önemli olan şey, bakın şeridimizin başlangıcı Eğer üçlü trabzansa biz zincirle başlayacağız. Eğer zincirle, yani şu kutucukla başladıysa trabzanla başlayacağız. Trabzanla başladığımız için bu önceki şeride şimdi zincirle başlıyoruz. Hemen burada hemen en son çektiğim zinciri tuttum ve burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını doladım ve tırnağımla tuttuğum yere batıp üçlü bir trabzan yaptım. Burada bir kutucuk yapmış olduk. Daha sonra yan yana iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Evet, bakın şu şekilde. Bir zincir, başını doladım. Bir tane atlayıp ikinci kutucuğa battım. Zincire battım, pardon. Yan yana 3 tane üçlü trabzan. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Bir zincir, bir zincir atlayıp ikinci zincire batıp yan yana 3 tane üçlü trabzan. Bir zincir, bir tane atladım, ikinciye battım. 1, 2 ve 3. Bakın arada sadece bir tane zincirim kaldı. Burada yine benim bakın şöyle trabzan trabzan arasına kutucuk yapmam gerekiyor. Bir zincir çekiyorum ve burada ilk trabzanın şöyle yanlamasına bakın. Şöyle ilmeklerine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Ve bakın kutucuk, trabzan, kutucuk, trabzan yapmış olduk. Şimdi burada iki zincirle yükseliyorum. Hemen bir üstteki trabzanın tam tepe noktasına şöyle yandan ilmeğine batıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle yükseldim ikinci sıraya geçmek için. Modelimi çeviriyorum. Başını doluyorum. Bakın önümde kutucuk var. Kutucuğun içine iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bakın 3 tane trabzanımı yaptım. İlk zinciri trabzan olarak sayıyorum. 2 tane de trabzan yapınca 3 tane oldu. Bir zincir ve yine az önce yaptığımız gibi boşluklara 3'er tane üçlü trabzanımı şöyle hızlıca yapıyorum. Dediğim gibi başlangıç ve sonda sadece kafanız karışmaması için böyle uzun uzun anlatmaya çalışıyorum. Normalde gerçekten çok kolay bir model. Batik iple muhteşem bir görünüm veriyor. Düz iple çok hoş olacağını düşünmüyorum. Yine tekrar ediyorum, göstermek amaçlı düz bir iple yapıyorum. Sizler batik ip kullanacaksınız. Şal ipi de kullansanız diğer iplerle de kullansanız, hangi iple kullanırsanız kullanın, batik olacak. Evet. Bakın yine burada dönelim. Burada yine bakın 4 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4. Geriye dönüyorum. Hemen buradaki bağlantıyı da gösterdiğimde zaten hemen kavramış olacaksınız. Bir zincir, boşlukları üçer tane üçlü trabzanımı şöyle hızlıca yapıyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Evet. Sonuncu kutucuğuma da battım. İkinci üçlü trabzanım, üçüncü üçlü trabzanım. Başlangıçta yaptığımız gibi bakın buraya bir zincir çekiyorum. Hemen bakın önümdeki trabzanın tam şöyle tepe noktasına yandan şöyle iki teline batsanız yeterli oluyor. Bakın şöyle kaydırma yöntemiyle buraya bir kutucuk yapmış olduk. İki zincir, hemen bir üstteki trabzanın tepesine şu şekilde batıyorum. Kaydırma yöntemiyle döndüm. Hiç zincir çekmiyorum burada. Başını doladım ve yine aynı şekilde bir tane zincir olarak düşünüyorum. İki tane çekiyorum sadece burada.
İki tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir ve bu şekilde birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben şimdi bu birleştirmeyi devam edeceğim. Ve burada şaşırabilirsiniz diye hemen buranın başlangıcında şöyle baştan göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben hemen burayı bitirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonunda kapatmayı göstermek istiyorum. Bakın yine bir zincir çektim ve buradaki önüme gelen ilk trabzanın tepesine şöyle iki ilmeğini birden batıp çok yandaki ip görünmeyecek şekilde kaydırma yöntemiyle bir zincir ipimizi kesiyoruz ve bu şekilde birleştirmemizi sağlıyoruz. Diğer rengime geçiyorum. Yine ipime bir düğüm attım ve hemen bakın burada ilk sonda zincirim var. Tam zincirimin dibine batırıyorum ve sabitliyorum. Yine 16 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi bakın hemen bir önceki şeridim neyle bitmiş? Kutucukla bitmiş. O yüzden ben burayı hemen tırnağımla tutup 3 zincir çekiyorum ve hemen dibine batıp şöyle üçlü trabzan yaptım. Hemen yanındakine batıyorum. Bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Burayı gördüğünüz gibi trabzanla başlatıyorum. Bir zincir, bir tane zincir atlayıp aynı şekilde devam ediyorum. Ortaları aynı zaten, sadece başlangıç ve bitiş. Hemen şöyle hızlıca diğer tarafa geçmek istiyorum. Birleştirme noktasına. Zaten eminim ki algıladınız. Ama yeni öğrenen arkadaşlar için ben bu üçüncü şeridinde birleştirilmesini göstermek istedim. Her an kafanız karışmasın diye. Evet.
Burada sanırım bir tane eksik çektik. Neyse, çok önemli değil. Burada bir tane kalması gerekiyordu. Sanırım 16 değil 15 tane çektik ama önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5 tane gördüğünüz gibi trabzan grubum oluştu. Burada ne yapıyoruz? Şimdi burada hiç zincir çekmeden, burada zincir çekmeden hemen önümdeki trabzanı şöyle tepe kısmına batırdım ve birleştirdim. Bakın. Yine burada trabzan, kutucuk, trabzan şeklinde oluyor. Tekrar iki zincirle yukarı çıkıyorum. Hemen önümdeki trabzanı aynı şekilde tepesine batırdım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Burada bir zincir çekiyorum. Çünkü önümde kutucuk yok. Hemen buraya geçmem gerekiyor. Ve hemen önümdeki kutucuğa batıp 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir kez daha göstermek istiyorum burayı. Ben hemen sona doğru örüp geri geliyorum ve burada tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın önümde bir tane kutucuğum var. Bir zincir çektim. Hemen o kutunun içine batıp 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Ve burada hiç zincir çekmeden bakın tam şuraya denk geliyor. Yani önümdeki şu trabzan şöyle tepesine yanlamasına batıyorum. Bakın şöyle kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 1, 2, 2 zincir çekelim burada. Yine hemen önümdeki trabzan tepesine yandan kaydırmayla bağladım. Modelimi çevirdim. Burada bir zincir çekiyorum, başını doluyorum ve kutucuğun içine batıp örmeye devam ediyorum. Üçüncü şeridimin birleştirmesi de bu şekilde arkadaşlar. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Hemen diğer modelimi tekrar şöyle getirmek istiyorum.
Batik bir iple gördüğünüz gibi çok güzel bir şey ortaya çıkıyor. Eğer püsküllerin yapımını öğrenmek istiyorsanız da hemen püskül yapımının bir videosu vardı zaten. Hemen linki bu videonun altına açıklamalar bölümüne ekliyorum. Oradan tıklayarak püskül yapımına da ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.